Ne yapıyorsun sen, görmüyor musun? Müsait değilim.
Gördüm sizi.
Ne diyorsun? Yine ne gördün?
Evleneceğim mi o kızla?
Sen beni takip mi ettin?
Ettim. Ettim, ne olmuş? Evleneceğim mi o kızla? Doğruyu da bana.
Sen bana hesap mı soruyorsun?
Soruyorum. De bana.
Sen hangi sıfatla bana hesap soruyorsun?
Sen demedin mi koskoca delegenin önünde ben bu kızla evleneceğim diye? O gün yemekte de dedin. Başkasıyla evleneceksen şimdi de bana.
Sen inandın evleneceğimize.
Kendin dedin.
Ben onları mecbur kaldığım için söyledim.
Söyledin ama sonra gittin dünyanın en güzel pabuçlarını aldın bana. Bağcıklı hem de. Sofrana oturtturdun. Derdinin tasanı döktün bana.
Efnan.
Hadi de ki ben kendi kendime ümitlendim. Alnımdan öptün ya benim. Bir kızı alnından öpmek ne demek? Namusumsun demek.
Efnan. Sen bunları kafanda kurmuşsun.
Düğünden kaçırdın ya beni.
Efnan beni daha fazla zorlama.
Evleneceksin onunla. Gidiyorum ben. Bundan gayrı da burada kalamam.
Kız dur, nereye gidiyorsun sen? Gidecek yerin mi var senin he?
Bilmiyorum, Allah yardım eder bana.
Kız dur, nereye gidiyorsun? Aa, bunları da almış. Nereye gidiyorsun?
Alacağım tabii, benim onlar.
Kız dur gitme, kız dur gitme.
Hakkınızı helal edin.
Aa, gitti ya bu.
Ne oldu ki?
Gitti.
Efnan,
Nereden bildim ben olduğumu?
bir havadis mi var? Ha? Sabi'nin durumu nedir?
Mahkemeye çıkacaklar birazdan.
Sen de oraya mı gideceksin?
Yok nene, ben gitmeyeceğim. Ama biliyorum Aziz Bey kurtaracak onu.
Senin gönlün kırıldı. Aziz, İnsan kalbi sırrı müphemdir dedim o kadar. Oynamaya gelmez.
Hakkını helal et nene.
Yapma. Efnan. Ah, bir başına. Nereye gideceksin? Ne yapacaksın?
Buraya uğramadan gitmeyeceğini biliyordum.
Nasip nene. Mevlam yolumu nereye çizdiyse oraya gideceğim. Belki Halep'e, belki de Anadolu'ya. Bu emaneti ona ver nene. Ona teşekkür ettiğimi de söyle. Bir de seni hiç unutmayacakmış değil mi?
Bana papuç aldı emmi. Ya ne anlasaydım? Bağcıklı bir de. Kırmızı. Sen olsan ne anlardın emmi? Emmi. Ha bak şey de var. Biz atölye açtık. Adı Zülfikar. Orada oranın açıldığı gece Az Bey bana sarılmasın mı? He, herkesin içinde bir de. Sen olmasan yapamazdım demesin mi? He ben yokum şimdi. Yapsın bakalım. Hadi onu da geçtim emmi. Hadi tamam onu da sayma. De hele de. Bir kızı alnından öpmek ne demek? İspatlı şahitli. Ben mi yanlış anladım sanki? He bak şey de var. Beni düğünden kaçırdı dedim ya ben sana. O Sıtkı'ya ne dedi biliyor musun sen? Bu kızın adı Efnan dedi. Efnan ya benim adım. Cennetteki güzel gözlü kız demek. Anam koymuş adımı. Emi sahi senin adın ne? Emmi. Emmi duymuyor mu beni? Ana ben boşuna mı döktüm derdimi sana? Emmi ne oldu? Ne oluyor be?
Gel buraya.
Bırak! Bırak!
Gel. Kaçma.
Aziz Bey düğünden mi geliyor?
Aziz.
Hatice Ana.
Efnan.
Şimdi sırası dinlene.
Efnan gitti Aziz.
Benden gitmeyen kim kaldı ki?
Bir şey yapmayacak mısın?
Giderse gitsin. Hiçbir şey umurumda değil. Hiç kimse umurumda değil.
Sana bunu bıraktı.
Bu annemin kolyesi bu. Gece kaybetmiştim.
Çok teşekkür etti sana. Seni hiç unutmayacakmış.
Beni tanımıyorsun bile.
Tanıyorum ben seni.
Nereden tanıyorsun sen beni?
Tanıyorum işte. Hem bir kere birinin canını kurtarırsan ömrünün sonuna kadar ondan mesul olursun.
Oydu. O kız Efnan'dı. Sen benim olduğumu bildiğin halde beni mi bekledin?